Rhino'da ön ve sağdan görüşlerde çalışma düzleminde Z ekseni mavi yerine yeşil renkte gösteriliyor. Sebebi hakkında bir fikriniz var mı? O Hakan Bey muhtemelen şundan dolayı. Bakayım öyle miymiş? O Z ekseni değil aslında. Yani Z aslında dünyaya göre Z de bakışımıza göre Y o. Bakışlarda akslar sürekli 0, 1, 2, 0, 1, 2 mantığıyla gider. Sıfırıncı ya da 1, 2, 3, 1, 2, 3 diyelim. Birinci aks kırmızı çizilir, ikinci aks yeşil çizilir, üçüncü aks mavi çizilir. Şöyle göstereyim size de. Şunu soruyor Hakan Bey, hani normalde perspektifteyken X kırmızı, Y yeşil, Z de mavi ya Gumball'a da gelirsek. Şu şekilde. Niye front view'da bir anda front değil de şeyde konuşalım. Mesela top'ta konuşalım ya da front'ta konuşalım. İşte Z aksı yeşile dönüyor. Çünkü dediğim gibi bunun mantığı birinci aks kırmızı, ikinci aks yeşil çizilir hep. İkinci aks Z olsa da yeşil çizilir. İşte top view'a geldiğimizde Y olur, o da yeşil çizilir. Right view'da tekrar Z'dir, o da yeşil çizilir. Hatta bakın right view'da birinci aks X aksı değil aslında, Y aksı. O da kırmızı çiziliyor. Çoğu programda da böyledir. Ha, bazı programlarda sürekli dünya akslarına göre çiz diye zorlayabiliyoruz. Rhino'da da zorlanabiliyor mu ondan emin değilim. Bakmadım hiç.